Tamam dinliyorum oğlum ben seni. Başlat onu hem de dinliyorum.
Tamam. Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kemal. Bugün Yoldaş serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Kenan var. Mesaj atma atma. Videoyu niye bozuyorsun? Şimdi kardeşim öncelikle hoş geldin serimize. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim Allah'a şükür, sen nasılsın?
İyi ben de. Havalar nasıl sizin orada? Bizim buralarda genellikle güneşli ve soğuk.
Bizim burada da aynı şekilde güneşli ve soğuk.
Arkadaşlar memleketimizin her bir yanı güneşli bir soğuk olarak hareket ediyor. Güneşe aldanmayalım. Üstümüze çok ince kıyafetler giymeyelim. Dikkat edelim. Hasta oluruz. Allah muhafaza. Tam hastalık havası. Kendinize dikkat edin. Şimdiden burada kamu spotumuzu verelim. Arkadaşlar Kenan'la VS istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Kenan'la VS istiyoruz diye. Bu sayede biz de Kenan'la VS çekebiliriz.
Böyle şov mu yapayım yani illa sana onu mu istiyorsun?
Oo, arkadaşlar kendisi e-sporcu olmasa da e-sporcu seviyesinde oynayabilen bir kişi Kenan. Bakalım ne yapacağız.
İyi kardeşim, başka soru.
Helal lan. Abi benim oyun kastığı için hiçbir şey gösteremedim.
Başka soru.
Oğlum çok kastı lan oyun. Arkadaşlar gördüğünüz vuruşu. Oh yeah. Ne almış lan? Bu ne lan? Lan bu ne lan? Aldığı silaha bak.
Bekle.
İşte bu.
Helalsin.
Uyu.
<gasps> Ay bana silah at. Umurumda değil ki. Silah at. Çabuk. Yok. İstemiyorum. Ben Galil'ini istiyorum.
Arkadaşlar Kenan'ın ne kadar ağladığını gördünüz. Aşağıda aşağıda. Lan sol aşağıda. O adama basıyorsun da diğer taraftan vurulacaksın. Of bir dinlemiyor ki. Arkadaşlar kendime yoldaş için yeni arkadaş arıyorum. Bu Kenan'la olmayacak.
Öyle mi? Tamam kardeşim.
Abi ciddi söylüyorum, varsa isteyen yorumlarda belirsin. Discord sunucumuza gelerek onunla yoldaş çekeceğim.
Kenan'a ulaşarak.
Kenan'ı kanaldan atma kararı aldım. Geldi geldi geri zekalı. Eli al bıçak. Eli al bıçak. Ananı. Ama en çok kişiyi öldüren Kaldone olduğu için vermiyorum. Çünkü ben
Tamam, ben senin bıçağına kanmadım ya.
Bak işine, bak işine. Kafana sıkayım mı? Kafana sıkayım mı? Sıkmamı bekle oyundan çıkmak için. Arkadaşlar Kenan'la VS istiyorsanız ve Kenan'la daha çok video istiyorsanız videoyu beğenmeyi arkadaşlarınızla... Ananın amı ya. Arkanda arkanda.
Solda solda. Solda solda. Merdiven. Helal. Öldü ki 28 saniye. Oh! Ne yapıyorsun ya?
Kardeşim sus.
Arkadaşlar kendime yeni yoldaş arıyorum.
6-3. Şu anda ben öndeyim.
Silah atsana vallahi param.
Yani
Sen alırsın. Sen de 5000 lira para var. Silah atsana. Vallahi Allah razı olsun. P90 almış. Hayırdır?
vurdum bayağı vurdum.
Abi oyun kastığı için vuramadım. Kim daha iyi oynuyor yazın arkadaşlar. 6-4.
Hemen kile bak.
Tamam gördüm. Sus.
<laughs>
Ananı
Amını sikorospu tövbe.
Uy! Abi adam taşıyor. Adam adam değil.
Adam adam değil, bambaşka bu amına.
Kral amına koyayım. Kenan yani amına koyayım. Direkt camdan basalım. Direkt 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 camdan bas. Direkt direkt.
Ah canı çok az. Canı çok az.
Oğlum headshot vurdum ölsene.
Aynen aynen ne yapıyor?
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Kenan bağımsız takıl abi. Benimle gelme. Oyun kastığı için vuramıyorum. Kenan kaybetti zaten. Headshot yedi öldü. Headshot yedi öldü. Headshot yedi öldü. Headshot yedi öldü. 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 Arkadaşlar headshot yedi öldü.
Kardeşim hemen killere bak.
Bakıyorum killere. Sorun.
Koymuş.
Tamam kafana sıkıp silahını alıyorum hemen.
<laughs>
Kenan şurada adam. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ben ölmemi bekliyor çıkmak için. Sonra kendisi ölecek ya. Öldün. Öldün öldün. Abi vallahi kaşıntı tuttu. Bak her tarafım kaşınıyor bak. Adamlar lan bir el alamadık lan.
Ya.
Bir el alamadık lan. Oğlum bir el alamadık lan. CT'ye geçtiğimizden beri bir el alamadık. Şuraya bakıyorum. Kenan iki kişi oradan çıktı.
Tamam headshot vurdum bir tane.
Kenan kapıdaki beni vurdu amına koyayım ya. Arkadaşlar kendime yeni yoldaş arıyorum. Videoda olmak isteyenler yorum yapabilir. Discord sunucumuza gelerek. Bak şimdi sola soldan çıkacak. Double door, double door. 19 mermiyle hadi bakalım. Sol. Sol. Solunda boruda da olabilir de emin değilim. Evet borudayım.
Of. Ah,
Boruyu duymadım. Bak. Çünkü sesi açmayı unutmuşum. Harikayım.
harika oyun.
Susar mısın ya abi? Bir sus ya. Bir sus ya. Bir sus ya. Bir sus ya.
Canım gitti. Bitti canım. Canım yok. Adamlar aşağıda bizimki nerede?
Hile, hile, orospu çocuğu hile.
<laughs>
Harika oyun, düşerken canı gitti.
Kenan'ın WhatsApp'tan mesajlaşma sesleri geliyor. Harika video.
Kimle
Sen mesajlaşmadın mı az önce?
mesaj attıysam en adiyim bak. O kadar.
Peki niye öyle mesajlaşma sesi geldi bana? Bir şey yazdın sen.
Telefonumu şarja sokuyorum yani.
Öyle bir şarja sokuş şekli yok.
Ya kardeşim ya mesaj atmadım diyorsam atmamışım.
Mesaj attın Kenan. Abicim attın. İtiraf et.
Hayır şimdi bunu mu tartışacağız?
Evet, bunu tartışacağız.
Hayır.
Videoda senin mesajlaşma sesi bana geliyor mesela. Ben mesela bunu duymak zorunda mıyım? Soru işareti. Tamam kardeşim ben ama cenazene bak dinle, cenazene sarı karanfil yollayacağım.
Yok.
Yani karanfil sarı mı olur? Sarıyı da gösteririm. Ben sakin ol. Konuşma, bir vuracağım hepsi köküne ya.
Olmuyor. Yukarıda.
Kastı oyun. Oyun kastı.
Harika oyun.
Oyun kastı oyun. Geri zekalı. Video çekiyorum ya.
Harika oyun.
Nereden çıkacağım ya? Çıkamıyorum. Ha.
Ya reis al şu silahı ya. Al şu silahı attım oraya ya. Bir daha bana sık. Senin
Geldi geldi.
yukarıdakini öldürdüm solda. Şu taraftan.
İşte bu. Uyuturu. Pardon pardon pardon. Ya bak zırh gitti ya. Ya anasını siktiğimin çocuğu bir oyun oynuyor.
Ya amına koyayım, bu kadar da iyi oynamayın ya.
Amına koyduğumun çocuğu tak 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 her çıktığında vuruyor ya.
Oynatmasan da sikiyormuşum seni ya.
Helal. Bana yapıyor bir de. Abi yok ya, ben çıkacağım.
<laughs>
Yok yok. Al şunu. Ne yapıyorsan yap. Ben gidiyorum abi. Yok. W tuşu bozuldu. Bravo. Amına koyacağım ya. Bu nasıl bir bilgisayar? Bilgisayarı sikeceğim ya. Adam şeyde. Dumbledore.
Tamam bekle.
Ya Kenan adam da orada değil.
Bokuma vur.
Adam arkandan bir yerde de gelebilir. Boruda muhtemelen. Heh bak helal olsun. AKM al. AKM al.
Arkadaşlar Alex bayıldı, hastaneye kaldırdık. Ama ben şimdi ona büyük bir kışkırtma yapacağım.
Al.
Ya biz istemiyorum.
Silah at. Bak. Yok abi ya ben bu kafayı yerim ben.
Kenan adam orospu çocuğu adam. Çabuk bas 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 bas. Kör oldu kör oldu.
Ya amına koyayım bu kadar da iyi oynamayın ya.
Abi ben geri bile çekilemiyorum ki amına koyayım ya. Adam o küçücük açıdan götüme giriyor. Nereye sıkıyorsun amına koyayım Kenan? Nereye sıkıyorsun? Nereye? Nereye? Adama sıksana.
Ama
Aşağı sıkıyorsun ya.
ya benim eğimim aşağıda ya. Bir kill farkına bak.
Amına koyayım boş adam öldürüyor. Öldürdüğü adam işe yarasın.
Abi yok yok adama işlemiyor vurdu.
Nerede? Diğeri nerede?
Bilmiyorum görmedim onu gördüm.
Vay anasını siktiğimin çocuğu bir anda eğim çevirdi. Sağdan sola çevirdi ya. Galil oynamaktan bak ben bu Galil'i kırarım.
<laughs>
Abi ben Galil oynamak istemiyorum artık ya. Bak şuradan çıkacağım öleceğim amına kodumun yerinde. Bak. Ananın amı! Öldürdüm. Geldi geldi. Baksana geldi diyorum siklemiyorum. Kenan hadi aynı anda basıyoruz. Hadi bas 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 bas. Kalabalığız bas. Solda muhtemelen. Easy. 4-4. Arkadaşlar çevirebiliriz. Ben camdan gireceğim. Gelmek istiyorsan gel. Ama önden ben girmem lazım. Çünkü çifteli var. 30 mermi. Yani yarrak gibi bir tane rastgele mermiye öldüm ya.
Benim internetim dondu.
Benim de dondu.
Oyunum dondu benim ciddi ciddi böyle.
Oğlum benim de donuyor. Bu orospu çocuklar hile mi yapıyor? Bu kadar ping olamaz ya.
Bak yine gitti oyunum.
Abi bu ne? Lan öyle bir donuyor ki adam böyle kilitleniyor amına kodumun çocuğu. Abi anasını sikeceğim. Bunlarda hile mi var? Bu ne yarram böyle ya? Şuna bak, silah havada kalıyor böyle. Amına kodumun çocukları oyunun anasını sikmişler ya. Böyle oyun mu olur amına koyayım ya? Baksana benimki silah çekmiyor. Pompalıyla öldüm amına kodumun yerinde. Pompalıyla ya. Kenan gel intihar edek amına koyayım. Gel siktir et intihar edek gel. Benim alevime ölme, git kendini öldür. Benim alevime ölme. Ben lan engel banlandım mı ben? Ben banlandıysam sana ağır söverim Kenan. 7 gün aptal! 7 gün ban yedim.
Sen.
7 gün ban yedim. Ya abi yok ben çekmiyorum video.
Evet arkadaşlar, Kenan yüzünden banlandıktan sonra hem de 7 gün Kenan'ın yedek hesabını aldık ve şu an hatta bu Kenan'ın az önceki hesabı muhtemelen. Kenan'ın hesabını aldık ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yok.
Ufak aksaklıklar oluyor.
Evet.
Bazen sinir krizleri geçirebiliyorum.
Ataklar geçirebiliyor.
Ataklar geçirebiliyorum. <laughs>
Çok minik, minnacık.
Yani Konya'nın dağında internet nasıl güzel çeksin, nasıl video güzel yapalım. Bir de yurttasın yani. Allah kahretsin bu yurdu. Yurdu yakacağım. <laughs> Şimdi bunu diyorum ya, ileride yurt yanarsa benden bilecekler, o sıkıntı.
Değil mi? Videolarına falan ulaşacaklar.
<laughs> Değil mi? Evet, Allah'ın izniyle bugün bu oyunu oynayabilirsek öpüp başıma koyacağım. Başka hiçbir isteğim yok. 2 FPS ya.
Kenan Özyörük 6.
Ya amına koyayım, bu kadar da iyi oynamayın ya.
Özyörük Kenan 1. Aynen kardeşim. İşte farklı hesap.
FPS 1 de az önce. 1 FPS'ti.
<laughs> Helal olsun.
Uy, Baba Pro. Aa!
Ne oldu lan?
Lan bunun ayarları senin ayarlarınla aynı.
Evet. Zaten
Oturamıyorum.
E'ye bas.
Çömelme E'ye mi atlatın?
Evet. Çabuk ama satın al.
Kenan arkamızda muhtemelen biri.
Yo yo. Helal olsun.
Uyuturum. Uyuturum. Çok güzel uyuturum.
Helal olsun.
Dur bir dur bir çıkma bir flash atayım.
Şey, hiçbir şey alamam.
Adam geldi, adam geldi. Çok iyi. Ben mi öldürdüm, sen mi öldürdün? Onu bile anlamıyorum. <laughs> Kenan Özyörük, Özyörük Kenan oldu. <laughs> Şimdi karşıdakiler de diyor ki kim öldürdü beni?
Ay yanarak yanarak vurdum ya.
Ha, ben Özyörük Kenan benmişim, doğru, pardon. Lan arkamda, arkamda biri arkamda. Ha. Biri de hemen sağda, tepede, şeyde. Aynen orada. Orada değil, sağ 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 sağ. İşte bu. AK al, AK al.
Ben sana atacağım. Ben alamıyorum çünkü benim atama tuşları yani. Ah Kemal, arkanda birisi. Birisi de şeyde çıktı bak.
Uyuturum. Uyuturum. Hassasiyet biraz uçuyor ama ya dur onu da hemen halledeyim şuradan ya.
Mükemmel maç.
Kenan geldi. Ananı avradını. Orada orada. Sağda. Benim öldüğüm yerde.
Pustu pustu, gelmeyecek gelmeyecek, pustu.
Bak.
Pompalısı var. Kenan ses veriyorum.
Bekle bir bekle. Ben bir dakika dur bir. Ne tarafta abi?
Kenan kapıya sık, kapıya sık, sağdaki kapıya sık. Sadece. Sağdaki sağdaki. Ha, oraya sık. Sık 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 sık. Heh. Bu kadar basit.
Ya amına koyayım, bu kadar da iyi oynamayın ya.
Hilemiz yok. Şimdi hack yazacak Volek. <laughs> Ay ay.
Oğlum 6-0 bu arada ne oluyor bize?
Dayı sinir krizinden sonra bir rahatlama geldi. Bir yumuşama geldi. <laughs>
Büyük ihtimalle ondan.
Ananı s**.
Abi canım gitti ya. Yok ben. Arkadaşlar yeni birilerini arıyorum ben.
<laughs> Oy.
Ben arıyorum bu arada yani sıkıntı orada. Ben arıyorum.
Sana çarptırdım lan bombayı. Aşağıdaki yeri kırıp yakacaktım. Ben vallahi kapıyı kırmaya çalışıyorum.
Böyle bir edepsizlik.
Oğlum şarjör değiştirsene. Geldi burada.
Yukarıda yukarıda. Yukarıda.
İşte bu! Yuturum 8-0. Bu eli de alırsak el vermeden kazanmış oluyoruz. Ve bu eli de kazanırsak artık videonun sonuna gelelim. Hakkımızda hayırlısı olsun. Çünkü bir önceki videoda da kesitlerimiz var. Bu videoda neyse bakmayacağım kaç dakika olduğuna. Editte sıkıntı olmasın.
Hayır bir dakika sen her şeyi boş ver. Kile bak.
Abo. <laughs> Kenan Taşıdı.
Tamam kardeşim.
Videonun başlığı söz veriyorum Kenan Taşıdı olacak.
Harbi mi?
Biri öldü. Diğeri de orada.
Aşağıda ya. Ah.
İşte bu! Arkadaşlar el vermeden kazandık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.